Merhaba arkadaşlar.
Allah Allah.
<laughs> Fethi korktu.
Allah Allah. Allah Allah.
<laughs> Ay korktu.
Ben de diyorum ne yapıyor?
<laughs> Allah Allah. Hayır, niye korktun ki o kadar daldın?
Hani <laughs> merhaba arkadaşlar deyince şaşırdım.
Kim? <laughs> Allah Allah. Tövbe bismillah. Hava çok güzel Ankara'da. Vallahi iyi mi kötü mü bilmiyoruz, biliyorsunuz bizim evimiz.
Nesi iyi canım, bugün Şubat'ın 3'ü.
He, bahçeli. Dedik ki acık hem güneş alalım, D vitamini, hem de bahçeyi süpürelim. İyi ya Rabbi Fethi ya. Bilmeyenlere duyurulur. Burası benim kamelyan bahçedeki. Allah'ım her yer. Vallahi buralara kış girmeden önce tertemiz yapmıştık. Esen rüzgarlar hep halletmişler. Hoş yıkamayacağız. Sadece süpüreceğiz çünkü gece dona çekiyor. Değil mi Fethi?
Herhalde şu anda eksi zaten hava.
Vallahi. Aynen aynen, gece dona çekiyor.
Bakma güneşin olduğuna, burası güney cephe de.
Annem şöyle derdi bu güneşe Fethi. Ondan sonra böyle biz hava güzel olunca çocukken <laughs> dışarı çıkmak isterdik. Annem derdi ki eşeğin biri var derdi. Sahibinin elinden kaçmış hava güzel diye <laughs> dağlara çıkmış. <laughs> Sonra akşam olmuş dönmemiş Fethi. Ama onun annem anladı ki sizin gibi eşekler derdi.
He.
Ondan sonra şey olmuş. Adam sahibi çıkıyor eşeği aramaya. Eşek donmuş. <laughs> O yüzden derdi bu kışın güneşi eşek, ha eşek öldüren güneş bu derdi.
Eşek öldüren soğuk.
Allah Allah, Fethi bir alemsin, hala sana gülüyorum. Bu horoz da niye susmaz acaba? Yan komşumun tavukları, horozları. Sen mi bağırıyorsun lan deminden beri? Ürü ürü. Vakitsiz öten horozu ne yaparlar çocuğum? Bakma öyle yan yan. Şurada ördeğimiz su içiyor. Burası da benim yemek yaptığım en alt. Hoş diğer videolarda çekmiştim ama izlemeyenler varsa izlesinler. Yemek yaptığım. Şu pirinci de şöyle sermişim. Bugün de lahana yapacağım. Bura benim en alt kat. Şu kapakları açık bırakıyorum ki böyle işim bitince şey olmasın diye. Hani bura en alt kat olduğu için koku yapmasın diye. En alt katım, en alt katım. Genelde videolarımı işte burada çekiyorum, yemek videolarımı. Bura kışın yani iyi oluyor, fena olmuyor hava. Öyle dostlar. Şimdi tekrar bahçeye çıkıyorum. Burası da en alt katın işte dışarıdaki dolapları. Şöyle dışarımız. Burası da depolama alanımız. Burada ne olur ne olmaz diye bir tona yakın su deposu var. Şu şekilde burası küçük bahçemiz. Şu ilerisi Fethi'nin süpürdüğü yer. Şu an Fethi Bey nerede acaba? Büyük bahçemiz. Biz iki güneş gördük. İki güneş gördük diyorum, hemen bahçeyi süpürüyoruz.
Başka ne zaman süpüreceğiz?
Yok canım zaten şey hani yaza tabii Allah nasip ederse bahçe temizliği yapacağız da.
Güneş görmesek nasıl çıkacağım bu soğukta?
Soğuk değil ve bayağı iyi hava şu an.
Ya şu anda iyi de.
Zaten şimdi bahçeyi süpürdükten sonra şeye gideceğiz, markete. Sevgili dostlar, görüşmek üzere. Bütün videolarımı lütfen izleyin. Hakikaten hayata dair, psikolojiye dair bütün deneyim ve tecrübelerimizi sizlerle paylaşıyoruz.